Evet, bugün neredeyiz? İzmit'te Asrın Börek'teyiz. Yılların lezzet durağı olan Asrın Börek. Mehmet kardeşimin yanındayız. Mehmet'im, buyur.
Merhabalar.
Asrın Börek kimdir?
Asrın Börek 2005'te İzmit'te kurulan kaliteli, güvenilir, müşterinin daima tercih ettiği bir markadır.
Ha. Evet. Mesela biz yedik biraz önce. Harikaydı.
Hepsi lezzetlidir.
<laughs> Nasıl yapıyorsunuz Mehmet'im?
Tabii ki buyurun gezdireyim sizi tesisimize.
Hayır. Ürünler, ilk önce ürünlerle alakalı. İçinde neler var?
İçine ne koyuyorsunuz?
Mesela kır pidesinin içinde ne vardı? Harikaydı.
Un.
Un vardı.
Evet.
Müthiş. Başka?
Kıyma.
Kıyma. Oo.
Aman tanrım.
Demek ki lezzeti bu verdi.
Evet tabii ki de.
Asrın böreğin sırlarını öğrendik abi işte.
Kesinlikle.
İsterseniz tesisimizde gezdirebilirim.
Tesis, evet gidelim.
Buyurun.
Evet buyurun. Kameraman arkadaşım.
Mesela bu ne işe yarıyor?
O böreklerimizi pişiriyoruz onda.
İnanamıyorum. Ciddi misin?
İçini bir gösterir misin?
Evet, bu bir fırın çünkü.
<laughs> Fırın olduğu için. Aman Allah'ım, süper.
Bu mu diyorsun yani?
Evet, bütün böreklerimiz bu lezzetli fırında pişiyor. Aşağılar kesin.
Farkı ısıtması o zaman. Soğusaydı bir farkı olmayacak.
Tabii ki. Çok doğru bir nokta. Buyurun. Size ürünlerimiz hakkında bilgiler vereceğim. Adana böreği.
Evet.
O meşhur Adana böreğiniz bu mu?
Tabii ki de bunu ustalarımızın el lezzetiyle yapılan ve tamamen içinde un olan bir börektir. <laughs> Un yoksa Adana böreği yok.
Başka neler var içinde?
Kaşar peyniri var.
İnanamıyorum.
Ne kaşarı?
Mozzarella.
Başka? <laughs> Başka?
Müthiş.
Başka yok.
<laughs> İşte Asrın Börek bütün sırlarını bize paylaşıyor.
Bu böreği de anlatsın.
Sakın sakın bu
Diğer börek nedir peki?
Bu börek demek.
sırları kimseyle paylaşmayın. Size özel.
Yok yok. Bu asla bizden çıkmayacak.
Bu börek
Bu börek su böreği.
neyle yapılıyor?
Neden oluyor?
24 saat suda bekletiyoruz bunu. Adı üstünde su böreği.
Su ismi oradan mı geliyor?
Tabii ki de.
Mehmet kardeşim tekrardan bize gizli sırlarını verdi. Başka bir şey var bunun içinde. Yağ var mı mesela?
Tabii.
Yağ olmazsa olmaz.
Hamur.
Olmazsa olmaz. Hamur ana maddemiz.
Hamur.
Hamuru neyle yapıyorsunuz?
Unla yapıyoruz.
Aman Allah.
İnanmıyorum ya.
Aa, şok şok.
<laughs>